Arabası da olabilir abi.
Mehmet Bey'in çabuk. Mehmet Bey al içeri. Yok, o
Şu an sende dur.
Şey, komiser yardımcısı. Genel durumları hayat
Yok. Bir şey yok sonra.
Kanalımızda
Oynat oynat.
Akciğerimde karın problem yok. Elimde biraz.
Yorma. Hadi geçmiş olsun. Allah şifa versin.
Şey değilim ama.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Allah şifa versin. Bugün Kelkit'teki görevinden Gümüşhane'ye dönen Özel Harekat Şube Müdürlüğü'ne bağlı bir aracımız yağmurdan dolayı kaymak suretiyle devrildi ve bir kaza gerçekleşti. Araç içerisinde 7 personelimiz bulunmaktaydı. Bir komiser yardımcısı, diğerleri de polis memuru. Allah'a şükür şu an itibariyle hiçbirinde hayati tehlike yok. Bir kısmı ayakta tedaviyle inşallah tedavileri tamamlayacaklar. Hassas olan iki arkadaşımızın tedavisiyle ilgili de arkadaşlarımız gerekli çalışmaları başlattılar. İnşallah hepsi de sağ salim tedavilerini tamamlamak suretiyle tekrar görevlerine dönerler. Hayati tehlikenin olmaması bizim açımızdan işin olumlu yanı. İnşallah hiçbir sıkıntı olmadan hepsini de taburcu ederiz. Fuat Özdemir, Mehmet Özgişi, Ahmet Çolak ve şoför Cabbar Yılmaz. Arkadaşlarımızın tedavileri başlatıldı, devam ediyor. İnşallah hepsinde sağ salim
Acil bir durum var.